Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Kamp vlog. Şu an çadırdayım arkadaşlar. Yani şimdi size göstereceğim zaten. Mükemmel bura. Göstereceğim zaten size. Burada kardeşimin mükemmel oyuncakları. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir? Neyse yürü git. Evet. Burada şey ışık var. Gözükmüyor güneş olduğu için. Burada yastık. 4 kişi olduğumuz için yastık. Bu ne? Bu ne? Bilmiyorum bunu. Sonra yastık. Yastık. Böyle şimdi dışarı çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çadır çok sıcakmış. Zaten saat kaç bakayım? Saat zaten 7. Ama güneşe bakar mısınız ya güneşe? Yani gözükmüyordur muhtemelen güneş de. Yani acayip sıcak çadır. Şimdi size bir sürprizim var. Oraya doğru gidiyoruz. Ama çadır acayip sıcak. Geldiğimiz yerler Acarlar Kamping. Foça'dayız arkadaşlar. İzmir Foça. Zaten İzmir'de yaşadığım için kolaylıkla gelebiliyoruz. Bir saat geliyoruz. Bir saate geliyoruz. En yakın deniz yani. Bir de kampa geldik mi mükemmel oluyor. Yani anlatamıyorum size onu. Evet geldik. Hoppala deniz. Evet, evet, evet. Evet burası da kum. Deniz. Deniz biraz dalgalı ama çok temiz arkadaşlar. Bakın şuraya bizim kamp yaptığımız yer. Bura deniz. Arkadaşlar çok iyi. Şimdi kampa doğru yürüyoruz. Ayağıma kum girdi ama ya. Başlayacağım bu işe ya. Aman. Videoya geçecek de şimdi. Orası paralı. Ben gizlice giriyorum. Gidiyor şimdi. Çadırımız birazcık küçük yani 4 kişiye göre. Ama bir dakika arkadaşlar, çok özür dilerim. Hiç gözükmüyor ekran. O yüzden şu an bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Güneşten. Hay ben böyle güneşin. Gidiyoruz. O şekilde şimdi gidiyoruz. Gölgeye bir girelim. Rahatlayacağız. Gölgeye giremedik daha. Geliyoruz. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Geldik. Geldik. Geldik geldik. Evet geldik. İşte bu. Şimdi daha iyi görüyorsunuzdur beni. Şimdi sizinle beraber buraya gezeceğiz. Öyle. Hadi o zaman gezelim. Evet arkadaşlar, burası bizim çadırımız işte. Biraz çadırımız küçük ama yeni çadır alacağız. Flash Black. Burayı niye açtınız içeri? Bir sürü sinek girecek ya.
Şuraları kapatalım. Biz yeni çadır alacağız. Bu çadır burada da var. Kurmuşlar. Şimdi onu göstereceğim size. O çadırda bu arkadaşlar. Fresh Black. Şu kısımda ayakta durabiliyorsun. Ayrı bir kısım. Bu kısım hiç gözükmüyor. Burası yatak odası, hiç gözükmüyor. %99'u karanlık. Mükemmel bir çadır. Decathlon'da 10.500 liraya düşmüş. Şimdi sizinle beraber mangal yapılan yerlere gidiyoruz. Mangal da yapılıyormuş burada. Burası güzel bir yer ya. Oraya gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, o mangal yapılan yerlerde burası. Şimdi şurada çöpler var. Burası tuvalet arkadaşlar. Bura o da market. Şimdi oraya da gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok iyi değil mi ya? Şuraya bakın. Ormanın içindesiniz. Şurada deniz var. Ve kamp yapıyorsunuz. Abi çok iyi. Evet, şu an marketteyiz. Mükemmel şarkımızla. Burası işte kamp yaptığımız yer. Markette bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Köpeklerden hiç korkmam ama. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelme. Git. Git. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yürü git. Git. De. De. Tıkıdık de. De. Hoşt. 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 Şansımı zorlamayın bence. Oha lan traktör. Evet. Az önce köpek içimizden geçiyordu. Evet. Çok saçma bir şekilde. Burası da çöp arkadaşlar. <laughs> Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Kutu bira 100 TL, şişe bira 110 TL, kutu içecek 50 TL, çay 30 TL, Türk kahvesi 75 TL, Nescafe 40 TL, Ayvalık tost 150 TL, hamburger 200 TL, köfte ekmek 250 TL. Bence güzel bir fiyat. Burada gördüğünüz gibi Acar Camping yazısı o şekilde. Şimdi şuradaki sıfırını silsem nasıl olur acaba? Şuradaki sıfırı silsem mi? Biraz sonra sileceğim. Şimdi kalabalığın dağılmasını bekliyorum. Ondan sonra o kutu biranın 100 lirayken ona düşüreceğim. Onu bekliyorum kalabalık dağılsın. Burada bir şey daha mı var? Ha. Çadırlar arasında mangal yapmak yasaktır. O şekilde. Gördüğünüz gibi fiyatlar bu şekilde.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ay, tam silinmedi ki ama ya. Şu elime olana bak. Bir sürü. Tam silinmedi. Şimdi onu silmeye gidiyoruz. Abi görürse bana şakırt. Görevli geçti az önce. Evet, burayı hiç kimse silmemiş galiba. Ama ben sileceğim. Etraf kontrol. Etraf kontrol. Kutu bira 100 TL. Şişe bira 110 TL. Çaktırmayın. Kutu içecek 50 TL. Çay 30 TL. Türk kahvesi 75 TL. Nescafe 40 TL. Ayvalık tost 150 TL. Hamburger 200 TL. Köfte ekmek 250 TL. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Acarlar Kamping. Allah, Allahu Ekber, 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 Allahu Ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burada arı çok fazla. Az önce sırtıma arı kondu. Ben o yüzden kaçmaya başladım. Ben eskiden babamın yanında arıcılık yapıyordum da. Bazen soktuğu için beni. Biraz öyle değişim. Bak duruyoruz. Arı geldi tamam mı dibime? Babam hareket etme hareket etme diyor. Sonra çıktı kulağımdan. Kulağımın şurasına geldi. Sonra çıktı kulağımdan. Başıma geldi. Sonra şey diyor bana. Çok normalmiş gibi. Kafamda yürüyor şu an. Çok normalmiş gibi kafamda yürüyor şu an diyor. Ve abi anlamıyorum. Yani çok mu normal ya? Yani Allahu. Ya bugün de her şey beni buluyor. Çok normalmiş gibi Allah ya Allahu Ekber ya dilime dolandı. Çok normalmiş gibi kafamda yürüyor diyor. <laughs> Tövbe. O sıfırı sileceğim ben. Kafaya koydum. Hadi gidiyoruz. Etraf kontrol yapıyoruz. Çok güzel değil mi? Çok güzel arkadaşlar değil mi? Çok güzel değil mi? Çok güzel. Çok güzel değil mi? Kaç. Ana ya yolumu da köpek kesti. Cici. Cici. Kuçu kuçu kuçu. Cici kuçu. Kuçu cici. Kaç.
Çadırlar, mükemmel ağaç ve insanlar. Evet, bu şekilde. <laughs> Arkadaşlar her şeyi boş verin. Şimdi sizden bir şey rica edeceğim. Şimdi ben sizin için uğraşıyorum. İçeriklerimi beğenmiyor olabilirsiniz. Ama ben sizin için uğraşıyorum ve yani uğraşlarımın sonucunu alamadığımı görüyorum. Ve yani abone olmayan kullanıcılar fazla. Beni izleyen ve abone olmayan kullanıcılar çok fazla. Sayısı çok fazla. Sizden hala abone olmadıysanız abone olmanızı rica edeceğim. Ama zorlama da yok. Sadece abone olursanız çok güzel olur. O zaman videoya geçelim. Arı var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama Allahu Ekber ya Rabbi ya Resulallah. İpe takıldım. Oh, arı saldırısına uğrayıp duruyoruz. Değişik ya. Vallahi. Arkadaşlar bu arada Squid Game 3 ile alakalı ne düşünüyorsunuz? Bunu sorayım. Çünkü sezon bok gibiydi. O yüzden <laughs> yani <laughs> şimdi biz 6 ayı bak yönetmen abicim, yönetmen amcacım. Biz 6 ayı Gihun'un biz at değiliz, biz insanız, insanlar deyip intihar etmesiyle ve bebeğin şampiyon olması için mi bekledik yani? Bebeğin şampiyon olması için mi bekledik 6 ayı? Ya bir de bir karakterin son sözü biz at değiliz, biz insanız, insanlar olabilir mi ya? Abi şaka gibi çıldıracağım. Bir de zaten Thanos'un canlandırılmaması, yani Thanos'un geri dönmemesi ayrı bir saçmalık. Şimdi bu arada ben bayağı uzaklaştım. Neyse geri döneyim. Çünkü yönetmen açıklama yapmış. Eğer Thanos hayatta olsaydı 222'yi ip atlama oyununda sırtına alıp geçecekmiş oyunu. Ve abi şaka mısınız? Yani 222 herkes seviyor. Herkes seviyordu yani diye düşünüyorum. Çünkü ben de seviyorum. En favori karakterim yani üçüncü favori karakterim. Yani bu arada çok arı var. Yani Thanos'un canlandırılması lazımdı bence. Ve canlandırılmasının saçma olduğunu düşünmüşler. Abi ameliyathanede işte sarın boynunu abi. Niye böyle yapıyorsunuz ki anlamıyorum. Tövbe estağfurullah ya. Yönetmenden bıktım diyenler el kaldırsın. Ve videoyu ya da yorumlara ben yazsın. Yani hiç beklemezdim. Arkadaşlar bu arada da şu sahilde şu ne güzel olur ya voleybol. Vallahi sahilde çok eğlenceli oluyor voleybol. İleri gezdik arkadaşlar. Acarlar Camping. Biz memnun kaldık yani. Bu da bizim çadır zaten. Yani biz memnun kaldık. Çok güzel. Çok güzel olduğunu düşünüyoruz yani. Siz de eğer gelirseniz memnun kalırsınız yani. Çok güzel. Allah'a. Yani bence mükemmeldi yani. Şurayı kapatayım.
Sadece arılar biraz fazla ama olsun. Yani güzeldi. Buraya da lambayı koyuyorsun işte. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, her yeri gezdik, gördük. Ve bir veda olmalı değil mi? Şimdi Acarlar Kamping güzel bir yer. Foça'da, İzmir'de ve biz İzmir'de yaşıyoruz. Sonra deniz var önünde hemen. Market var. Yani güzel, biz memnun kaldık. Gelirseniz siz de inşallah memnun kalırsınız. Bu videoda bu kadar olsun. Bye bye.